Herkese merhaba, ismim Seyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2022 yılına ait bütün favori ürünlerimi göstereceğim. Makyaj malzemeleri de var, cilt bakım ürünleri de var. Aralığa yetişmedi, ocağın ilk haftasına kaldı. Olsun, henüz çok da geç kalmadım bence. Hemen böyle elime gelen ilk ürünle başlıyorum. Yves Rocher markasının makyaj temizleme yağı. Cilt bakım ürünleri arasında açık ara en sevdiğim ürünlerden biri. İlk üçüme girer. Başka makyaj temizleme yağı da denedim fakat yani bunu kullandıktan sonra insanın eli başka bir ürüne gitmiyor. Cildimi hiç kurutmuyor, yağlandırmıyor, makyajımı çok güzel çıkarıyor, gözümü yakmıyor ve herhangi bir tahriş, sivilce gibi bir problem de yaşamadım. Zaten bu seri bildiğim kadarıyla hassas ciltlere özel bir seri. O yüzden de ben çok memnun kalarak kullanıyorum. Ama kozmeti de denemek istiyorum. Fakat dediğim gibi benim favori makyaj temizleme yağım kesinlikle Yves Rocher. Yine Yves Rocher'den devam ediyorum. Vücut losyonu. Benim genel olarak cilt yapım, yani yüzüm karma olsa da vücudum kuru ve hassas. Yani böyle tahriş olmaya çok müsait ve çok kurur. Özellikle kış aylarında mutlaka nemlendirme ihtiyacı duyarım. Ama böyle duştan çıkmışım, zaten hafiflemişim, ferahlamışım. Böyle ağır yapılı bir şey sürmüşüm gibi hissiyat bırakan ürünleri sevmiyorum. Kuru cilt ürünleri de genelde öyle. Ama bunun yapısı çok hafif. Kıvamı çok güzel, yumuşacık. Böyle yapısı hafif olduğu için de hiç rahatsız etmiyor. Kokusu harika. Böyle vücudunuz mis gibi kokuyor. İçerik olarak da yani fena değil. Güzel ürünler Yves Rocher. Kaliteli bir marka bence. O yüzden benim vazgeçilmezim banyomda, banyo dolabımda, lavabomun yanında bu ürün mutlaka durur. Elime sürerim, vücudum kuruduysa kollarıma, dirseklerime, bacaklarıma. Bu da benim günlük hayatımda çok kullandığım losyonlardan biri. Bir diğer Yves Rocher ürününe gelecek olursak bu yüz yıkama jelini göstermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Bunu ilk başta orijinal boy olarak bana hediye etmişlerdi ilk çıktığında alışverişimin yanında. Çok hoşuma gitmişti yani orijinal boy hediye de çok güzel. Çok sevdim ürünü, sonra aldım. Fazla köpüren bir ürün değil ama temizlemesi muazzam ciddi anlamda bence. Zaten işte üçü bir arada makyaj temizleme diyor. Hani böyle özellikle seyahate gittiğim zamanlar hem böyle makyaj temizleme yağı hem makyaj temizleme jeli taşımayayım diye düşündüğüm zamanlar ben direkt bunu alıyorum. Çünkü hem yüz yıkama jeli hem de makyaj temizleme ürünü olarak kullanabiliyorsunuz ve yeterli oluyor. Göz makyajımı da rahatlıkla çıkarıyor. Ayrıca böyle zaten yüz yıkama jellerinde nazik temizleyicileri tercih etmemiz lazım. Bu Selenes'in mavi olanı da o şekilde Gentle diye geçer. Bu da yine aynı şekilde nazik yüz temizleme jellerinden. O yüzden bunu da çok severek kullanıyorum. Bittikçe de alıyorum. Selenes'in yüz yıkama jelleri demişken bahsedeyim. Bunları da çok seviyorum. Pembesini denemedim. Mavisine bayılıyorum.
Eğer siyah nokta probleminiz varsa mutlaka şans verin, mavi olanı alın. Ama böyle cildim hafif dolgun dolgun olsun, yıkayınca böyle daha aydınlık olsun diyorsanız C vitamini olanı da seversiniz. Yani normal ciltler bence gayet severler C vitamini olanı. Pembeyi de en kısa zamanda denemek istiyorum. Üçünü bir arada yorumlarız birlikte diye düşünüyorum çünkü. Bir de son zamanlarda kullanmaya başladığım, kullanmaya çok geç kaldığımı düşündüğüm ürün saç güzelleştirici krem. Elseve markasının. Duştan çıktıktan sonra mutlaka her duş sonrası rutinimde artık bu da var. Saçlarımı güzel bir şekilde nemlendiriyor. Saçlarımın yapısı kuru benim. Çok azıcık bir ürün tüm saç uçlarınıza ciddi anlamda yetiyor ve yumuşacık oluyor. Kokusu çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu da benim severek kullandığım bir saç bakım ürünü artık. Kil maskesi olarak yani ben sık sık haftada bir, iki haftada bir yapmaya özen gösteriyorum. Çünkü eğer yapmasam siyah nokta oluşumuna biraz kapı açmış oluyorum. Yapı olarak öyle karma cildim, özellikle burnumun üzerinde. Bu aralar en sık elim hangi kil maskesine gidiyor diye bir bakayım dedim. Simple'ın kil maskesine gidiyormuş. Onu fark ettim. Ben çok seviyorum. Böyle agresif olan kil maskelerini çok sevmiyorum. Yüzümü böyle germesin, kurutmasın, tahriş etmesin. Ama bu böyle yapı olarak da güzel, hoş. Bence temizledikten sonra hakikaten ciltte böyle bir matlık olur ya, öyle bir şey de olmuyor. Çok germiyor da böyle bir aydınlık, güzel bir hissiyat bırakıyor ve bence güzel arındırıyor cildi. O yüzden bu da severek kullandığım bir ürün. Son olarak bir serum daha gösterip makyaj malzemelerine geçiyorum artık. Instagram'da da çok bahsediyorum. Burada da daha önceki videolarımda göstermişim. The Purest Solution'ın hyaluronik asit içeren ama arbutin serumu. Ciddi anlamda güneş lekeniz ya da böyle ciltte renk eşitsizliğiniz varsa, sivilce izleriniz varsa benim gibi çok hızlı bir şekilde açıldığını gözlemleyeceğiniz, etkisinden çok memnun kalacağınız harika bir serum, arbutin serum. Ben çok sevdim. Şu an hamile olduğum için kullanmıyorum. Yoksa hani şuradaki birkaç tane sivilce izim için şimdi sürsem hemen geçerdi diye düşünüyorum. İçim gidiyor. Yani arbutin kimi cilt uzmanları diyor ki kullanılabilir hamilelikte, kimisi diyemiyor. Böyle işte bir belirsizlik varsa o zaman uzak duruyorum. Kullanmamakta fayda var diye düşünüyorum. Ama sonrasında tekrar dönüp kullanacağım. Buzdolabında <laughs> sakladığım bir ürünüm. Zaten yarısından çoğu bitmiş durumda. Kullanmıştım çünkü çok etkisini de gördüğüm için günlük kullanıma uygun harika bir ürün. Cildinizde bir aydınlanma, renginde biraz açılma istiyorsanız, cilt lekeleriniz varsa kesinlikle çok seveceğiniz, memnun kalacağınız bir serum. Evet, gelelim makyaj malzemelerine. Makyaj bazıyla başlayacağım. Bence benim bu zamana kadar kullandığım en güzel makyaj bazı Maybelline'in Baby Skin.
Şöyle göstereyim. Cildim karma olduğu için şu bölgede ister istemez gözeneklerim biraz daha geniş. O yüzden böyle özel günlerde yaptığım makyajın altına mutlaka bu makyaj bazını sürüyorum. O zaman ciddi anlamda çok pürüzsüz porselen görüntüyü elde edebiliyorum. Ama gündelik hayatta ben makyaj bazı kullanan bir insan değilim. Zaten günlük makyajımda fondöten kullanmayı sevmiyorum. Ama fondöten kullanacak olursam da favorim benim tabii ki de L'Oreal'in Infallible olanı. Bendeki Stay Fresh fondöten. Yani serinin birkaç çeşidi var. Stay Fresh olanı kullanıyorum ben. Aşırı mat bir görüntü değil ama parlak bir görüntü de değil. Normal karma yağlı ciltlerin seveceği harika bir fondöten. Bu arada artık hani böyle bayağı karnım burnumda, 30. haftadayız. O yüzden videoları çekerken fark ettim ki çok nefes nefese kalıyorum. Biraz da hızlı konuşuyorum sanırım heyecandan. Evet, neyse, biraz nefes aldıktan sonra devam ediyorum. Fondöten kullanmadığım zamanlarda da Tinted Hydrator'lar, bu tinted nemlendiriciler BBCC kreme göre birazcık daha hafif ürünler. Bunlar benim için çok daha kurtarıcı oldu. Favorim de Wet n Wild'ınki tabii ki. Zaten böyle son trend makyajlara bakarsak işte üşümüş kız makyajı, clean girl makyajı ya da yok gibi makyaj. Bunların hepsinde bir ten ürünü uygulasanız bile renk eşitsizliklerini gidermek için cildinizin gözükmesi gereken, doğal durması gereken makyajlar. Yani bu senenin modası bu doğal görüntü. O yüzden de cildimizi çok kapatmaya gerek yok. Bırakalım nefes alsın. Böyle hafif yapıdaki ürünler de çok kurtarıcı. Renk eşitsizliğini gideriyor. Güzel bir görüntü sağlıyor. Daha düzgün, pürüzsüz oluyor. Uygulayacağınız işte bronzerınızı aldığınız için güzel bir altyapı oluşturuyor. Hem de böyle cildinizi kalıp gibi kapatmamış oluyor. Bence günlük kullanım için çok ideal ürünler bunlar. Bir de yani Tinted Hydrator kullanmadığım zamanlar Maybelline'in bu kapatıcısını zaten hani şimdi göreceksiniz şöyle bayağı bitmek üzere. Bunu bayağı ben fondöten <laughs> gibi kullanıyorum. Gözümün altına buraya sürüyorum, biraz burnuma, yanağımda kapatmak istediğim noktalara. Sonra sünger yardımıyla onları yayıyorum ve tüm yüzüme <laughs> uyguladığım bir ürün gerçekten. Bunun da yapısı çok güzel. İnce bir yapısı var. Çizgilere kolay kolay dolmuyor. Çok fazla kapatıcı değil. Sizi rahatsız etmiyor. Ve böyle hafif nemli bir bitişi var. Canlı güzel gösteriyor bence. O yüzden ben severek kullanıyorum. Bendeki 01 numara hakikaten hem cildimde hem de göz altımda kullanabildiğim bir renk. Pastelin krem allıkları ciddi anlamda bu ürünler de bu kadar popüler olduğu kadar var bence. Benim favorim, asıl favorim 41'dir. Pembe. Çok doğal, tatlı, içinde böyle gold yansımaları olan güzel bir renk. Bir de 42'yi denedim bu sene. O da çok güzel. Daha böyle sıcak tonda, şeftali tonunda bir makyajda kullanmak istiyorsanız bu mat ama bunun içinde sim yok. Şöyle elimde göstereceğim renklerini.
Zaten ikisi de çok doğal tonlarda. Uygulaması kolay, yumuşacık. İster elinizde ister fırçayla uygulayın. Ciltte çok güzel duran ürünler. Topaklanma problemi olmaz. Şu 42, şu 41. İkisini de çok severek kullanıyorum. Çok kurtarıcı ürünler. Bir de işte benim gibi böyle tüm yüzünüze bir cilt ürünü fondöten uygulamıyorsanız bunlar tabii çok daha kalıcı oluyor. O yüzden de benim için ayrıca tercih sebebi. Highlighter olarak bu zamana kadar ben hep Wet n Wild'ın Blossom olan, pembe olan highlighter'ını favorim derdim. Çok seviyorum. Hala da kullanıyorum. Ama bu şampanya tonu gibi olanın rengi biraz daha doğal ve sıcak duruyor ve göz <laughs> makyajımda da çok sık kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Bu sene buna elim daha çok gitti. Çünkü çok daha doğal bir yansıması var ışık olarak. Bu da Precious Petals. Şöyle rengini yakından da göstereyim. Çok güzel, kalıcı, toz olmasına rağmen böyle yumuşacık bir yapısı olduğu için gözeneklerinizi aşırı belli eden bir highlighter değil. Kesinlikle tavsiye ederim. Kahverengi eyeliner. Bu da Beaulis'in. Yani bu ilk çıktı. Şöyle göstereyim. Çok koyu değil, çok açık değil, kızıllık yok, tatlı soğuk bir kahve ve çok doğal duruyor. Hatta şu an yüzümde olan ürünleri söyleyeyim. Wet n Wild'ın ürünüyle makyajımı yaptım. Ten makyajım o şekilde. Gözümün eyeliner'ını da yine bu kahverengi olanla çektim. Çok daha doğal duruyor. Günlük makyaj için o siyah keskin görüntüdense bu böyle daha yumuşak, daha hoş bir görüntü veriyor bence. Daha böyle bir derinlik katıyor. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden de günlük makyajlarınız için kahverengi eyeliner'ı kesinlikle tavsiye ederim. Yine favorilerimden şu an hatta dudağımda olan Maybelline'in Lifter Gloss'u. Bendeki 03 Moon rengi. Harika bir ürün. Yani gloss deyince kesinlikle bu. İçinde hyaluronik asit var. Şöyle göstereyim rengini. Dudağı çok güzel nemlendiriyor bir kere. Bence hissiyatı çok güzel. Kalıcılığı çok güzel. Rengi, kokusu harika. Bu ürün bittikçe alınacak bir ürün kesinlikle. Bir de benim gibi dudaklarınız çok kuruyorsa eğer, yani lip balm'da da kesinlikle Sticks O Miracle yeşil olanı. Şöyle göstereyim. Hafif de böyle bir naneli bir kokusu var. Ben dudak ürünlerinde bu kokuyu çok severim zaten. Çok hoşuma gider. Benim dudaklarıma en iyi gelen lip balm kesinlikle bu. Bu arada kameranın şarjı bitti. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Ben de orada bir kahve molası verdim. Evet, bir diğer ürün de Avon'un dudak yağı. Instagram alemi olarak hep birlikte bu sene bunu çok övdük. Bence övdüğümüz kadar da var. Hem gloss olarak kullanılabiliyor. Tek başına ya da bir ruj üzerine. Hem de kozmetik ürün olarak hem de bakım ürünü olarak tek başına sürdüğünüzde de görüntüden ziyade bence dudağın o kuruluğunu çok güzel gideriyor. Yumuşacık yapıyor. Benim çok sevdiğim bir ürün. Zaten böyle gördüğünüz gibi yarısı bitti. Böyle çok sevilince fiyatı arttı. O biraz üzücü ama genel olarak hakikaten favorim olan bir ürün bu da. Son göstereceğim ürün de Revolution markasının Baby Tint'i.
Şöyle göstereyim. Bendeki numarası Rose. Ya bu böyle şey, benim çantamdan ayrılmayan bir ürün. Rengini şurada göstereyim. Çok tatlı bir pembesi var. Çok günlük hayatta çok makyaj yapan bir insan değilim ama böyle yüzüme hafif renk gelsin dediğim zaman azıcık dudağıma, biraz yanağıma, biraz gözümün üstüne böyle sürüp elimle pıt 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 yayıyorum ve ciddi anlamda daha sağlıklı, daha canlı bir görüntü sağlıyor. Yani makyaj yaptığım zaman da zaten yenilemek için yine bunu kullanıyorum. Ben çok seviyorum. Rengi çok tatlı. Bir de tint oluşu böyle ciltle çok güzel bütünleşiyor ve çok doğal bir görüntü veriyor. Böyle hani allık sürmüşsünüz gibi değil de cildinizin rengi oymuş gibi çok tatlı duruyor bence. Kesinlikle bu da yine bittikçe alacağım, çantamdan ayırmayacağım bir ürün. Evet, videonun sonuna geldik. Benim geçtiğimiz senenin favori ürünlerim bunlardı. Sizin favori ürünleriniz nelerdi? Vazgeçilmezim bu Şeyda dediğiniz neler varsa sizler de yorumlarla benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.